Merhaba çocuklar, ben Emine Öğretmen. Bugün size parmak boyası, sulu boya ve çatal yardımıyla çiçek yapımını göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Önce çimen yapımıyla etkinliğimize başlayalım. Dilediğiniz gibi çimeninizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çimenimiz hazır. Şimdi çatal baskımızla çiçek yapımına geçebiliriz. Ben önce sarı renk kullanmak istiyorum. Çatalımızı boyaya batırıyoruz ve dilediğimiz yerlere çiçeklerimiz için baskımızı yapıyoruz. Bence çok keyifli bir etkinlik. Siz de çok seveceksiniz. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Evet, farklı renkler de kullanalım. Mesela mavi, turuncuyu da deneyelim. Evet. Şimdi çiçeklerimizin saplarını yapalım sulu boyayla. Sonucunu ben de merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Sizler hangi renkleri çok seviyorsanız o renklerle çiçeklerinizi hazırlayabilirsiniz.
Çocuklar minik minik yapraklar yapabilirsiniz yanına, dallarına. Çocuklar resminizi güneş yaparak tamamlayabilirsiniz eğer isterseniz. Benim güneşim de hazır. Ve çatal baskımız bu şekilde tamamlandı. Umarım siz de beğenirsiniz ve denemek istersiniz. Hepinize iyi tatiller diliyorum.
Çıt çıt, tık tık, çıt çıt, tık tık. Dallara tırmanır pıtır pıtır tırtıl. Tıkır tıkır, mıkır mıkır, tıkır tıkır, mıkır mıkır. Karnın mı acıktı seni küçük tırtıl?
Merhaba çocuklar. Şimdi size Minik Tırtıl isimli parmak oyununu öğreteceğim. Küçük bir tırtıl varmış. Bir gün evinde çok canı sıkılmış. Bir ağaca gitmiş ve başlamış tırmanmaya ağacın dalına. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Sonra karnı çok acıkmış. Bir yaprak koparmış, başlamış yemeye. Çıtır da çıtır, çıtır da çıtır, çıtır da çıtır. Sonra çok uzaklardan bir müzik sesi duymuş. Çok hoşuna gitmiş. Başlamış oynamaya. Şıkır da şıkır, şıkır da şıkır, şıkır da şıkır. Sonra karnı doydu, oynadı. Minik tırtılımızın uykusu geldi. Başlamış uyumaya.